Türkiye ve dünyanın en gözde kadın giyim firması Kazee firmasındayız. Bugün de birbirinden güzel modellerimiz geldi. Bu şekilde alt üst takım olarak güzel bir şekilde kullanabileceğiniz small medium large olan farklı baskılarda ve desenlerde ürünlerimiz gayet rahat ve güzel bir şekilde de ürünlerimizi tercih edebilirsiniz. Benim üzerimdeki beden olarak small medium large X large, ben medium bedenini sizler için kendi üzerime giydim. Sadece large X large, 2X large olan bir modelimiz var büyük olarak. Tek renk seçeneğimiz siyah beyaz şeklinde. Şortu siyah, üstü beyaz olarak hem baskı hem kristal taş işleme detaylarını görebilirsiniz. Kumaş olarak viskon ve yakası da kayık yaka olarak bu modelimizin. Diğer ürünlerimiz ise beden aralığı olarak small medium large şeklinde. Bu modelimiz yoğun kristal taşlarla işlenmiş. Üst bölgesi için çiçek detaylarımız ve kazı yazı detayımızı görebilirsiniz. Alt bölgesi için ise bel bölgesi lastikli iki cep detayımız var. Ve yine şu şekilde bağcık görebilirsiniz. Ürünlerimiz oldukça rahat. Hem üst grup hem alt grup hem takım pek çok çeşitte beden aralığında ve farklı desenlerde kadın giyim üzerine toptan olarak ilgileniyorsanız Kazee firmasında pek çok renk, pek çok çeşit bulabilirsiniz. Ürünümüzün diğer renklerinde de ürünümüzün kendi renginde taş işleme detaylarını görebiliyorsunuz. Bu sefer alt üst olarak da ekru renkte olan bir diğer takımımız. Üst bölgesi için yine bir çiçek detayımız gold ve gri, yeşil renkli kristal taş işlemelerimiz. Kol bölgesinde aynı şekilde şerit halinde de taş detaylarını görebilirsiniz. Yaka olarak kayık yaka. Zaten renk seçenekleri varsa gelen renk seçenekleri birlikte sizlere videomuzda gösteriyorum. Altı hem beyaz hem bej olarak mevcut. Sizler de kendi firmanız için dilediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. Modellerimiz, elbise modellerimiz, pek çok ürünümüz mevcut. Zaten kazee.com.tr Instagram sayfamızda ben sizler için hem yurt içi hem yurt dışı olarak toptan bilgilendirme ve ürün tanıtım videoları çekiyorum. Videolarımızı detaylıca inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda Telegram sayfamızda katalog olarak kullanıyoruz. Kazee Official Telegram sayfamızda da ürünlerimizi manken arkadaşlarımızın üzerinde giyinmiş halleriyle görebilirsiniz. Ekran görüntüleri alarak modellerimizi 0546 517 04 11 numarasına gönderirseniz eğer fiyatlar ve seriler konusunda daha detaylıca yardımcı oluyor olacağım. Şimdi de siyah renkte yeni gelen tayt pantolon olarak geçen modellerimizi sizlere tanıtmak istiyorum. Şu şekilde iki yan tarafında şerit halinde Swarovski kristal taşlarla işlenmiş. 50, 52, 54, 56 beden aralığında arka bölgesi içinde cep detaylı ve Kazee logo detayı. Mağazamıza gelebilecek fırsatınız varsa eğer açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No 4 şeklinde. Yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de. Mağazamıza gelebilecek fırsatınız yok ise de online olarak da ürünlerimizden siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Ön bölgesi için Yoğun kristal taşlar işlenmiş, yine beden aralığı olarak 50, 52, 54, 56 olan bir diğer tayt pantolonumuz. Bu grubumuzda oldukça rahat. Bel bölgeleri lastikli. Aynı zamanda 42, 44, 46, 48 beden aralığı olduğu için ikisini de standımıza koydum. Dilerseniz büyük bedeni, dilerseniz orta bedeni tercih edebilirsiniz. Çünkü alt grubumuzda da 36, 42, 42, 48, 50, 56 olarak farklı beden aralıklarımız bulunuyor. Bu modelimiz için de yine aynı şekilde hem 50-56 hem 42-48 beden aralığı mevcut. Sizler dilerseniz orta bedeni, dilerseniz de büyük olanı tercih edebilirsiniz. Modelimizin 36, 38, 40, 42, 42, 44, 46, 48 olarak iki farklı beden aralığı mevcut. Tayt pantolon grubumuzdan bel bölgeleri lastikli. Arka bölgesinde iki tane cep detayımız bulunuyor. Kazee logo detayımızı görebilirsiniz. Ön bölgesi için yoğun kristal taşlar işlenmiş bir kelebek detayımız var. Şimdi 36, 38, 40, 42 beden aralığında gold ve siyah her iki bölgesinde kristal taş detaylarımızın mevcut olduğu bir diğer tayt pantolonumuz aynı zamanda 42, 44, 46, 48 beden aralığı da mevcut. Bu modelimizin arkasında herhangi bir kazee logo detayı veya cep detayı bulunmuyor. Biz sizler için bu sayfada belirttiğim gibi toptan olarak bilgilendirme videoları çekiyoruz. Sizler kendi şahsınız için eğer ürün satın almak istiyorsanız yurt içi Instagram sayfamız Kazee Perakende, yurt dışı Instagram sayfamızda Kazee Butik şeklinde. Yeni gelen kalem etek modellerimizden beden aralığı olarak 42-44 bir yırtmaç detayımız var. Sağ bölgesinde ve şu şekilde alt bölgesinde de yoğun kristal taş işleme detaylarını görebilirsiniz. Bu eteğimizin sadece 42, 44, 46, 48 beden aralığı bulunuyor. Sizler dilediğinizi kendi firmanız için tercih edebilirsiniz. Türkiye içerisinde de en gözde kadın giyim firmalarıyla toptan olarak çalışıyoruz. Yurt dışında da pek çok ülkeye ürünlerimizi kargolar aracılığıyla göndermekteyiz. Kırgızistan, Kazakistan, Moğolistan, Azerbaycan, İran ve aklınıza gelebilecek tüm ülkelere de ürünlerimizi toptan olarak gönderiyoruz. Yine sade şıklıkta tercih edebileceğiniz etek modellerimizden bir tanesi. Yan bölgesinde şerit halinde yine taş detaylarımız bulunuyor. Hem daha az taşlı hem de yoğun taşlı, nakışlı, tül detaylı ve baskılı gruplarımızı tercih edebilirsiniz. Bu eteğimizin aynı zamanda 36, 38, 40, 42, 42, 44, 46, 48 olarak iki beden aralığı var. Sizler ürünlerimiz hakkında daha detaylıca bilgi almak için bizlere WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz.